Ucuzlatmalılar.
Waves'te şey e, bu on Şubat'ta Waves stake edenlere iki borsa, Binance bir de Bitamp mı öyle bir şey, başka bir borsa, e, stake edenlere N S B T dağıtacaklarmış. İşte beşer bin N S B T toplam. Uğraştığınıza değmez o. Benim tavsiyem. Hani Binance'de on milyon Waves olsa N S B T başına sıfır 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 beş N S B T geliyor. Bir dolar bile gelmiyor yani. Öyle bir şey. Onu benim yorumum o şu. Bugün Waves T R'de de yazdım. Bunlar yoktan coin sattılar diyorum ya <laughs> sürekli. Hani onu diyoruz ya. O işte. Kardeş yüz beş milyon Waves supply var. yüz on beş milyon sattık biz. on milyon Waves açıkta. Ne yapacağız bunu? Getirin onları. Biz bir hesap kitap yapalım. Pump dump yapalım. Orada Waves'i pumplayalım. Satsın o adamlar. Hesabı sıfırlayalım. Moduna girmiş <laughs> olabilirler.
Coinleri bıraksınlar ya. İşimize gücümüze bakalım.
Bırakmıyorlar işte. Takmışlar bir dominansa. Hay sizin dominansınıza ya.
Hala mı döndürme, geri döndüler?
Ne do, ne dominansmış ki? Bitcoin'i pumplıyorlar şimdi.
Ha, oynuyorlar da.
Bitcoin'i pumplıyorlar. X R P işte tutuyorlar ya.
Ya, dominans çok fena kırıyordu ya. Süper olacaktı var ya.
Ya hey, çok feci içinden geçecek o Bitcoin'in de. Sıkıntı şu arkadaşlar.
Ee,
Çok değer kaybettirdiler altcoin'lere. Hani hep küfür ettiğimiz, kızdığımız nokta o ya. Bu kadar da düşürtülmez ya. Oha yani. Oha yani. Hani yüzde doksan dokuz değer kaybı ne lan? Nasıl toplayacaksın onu ondan sonra? Sizden hani yayını çıkmadan önce doktorla onu konuşuyorduk. Kardeş yüzde doksan dokuz nokta dokuz değer kaybettirmişsin. Elinde beş B T C'si olan adam herhangi bir altcoin'in balinası oluyor lan. Ya böyle salaklık mı olur? Şimdi işte cebelleşiyorlar, şimdi ne yapacağız diye işte. Satsınlar diye uğraşıyorlar. beş bin tane N S B T dağıtacağım, getirin bana coinleri. Yoktan sattım ben size onları. Onları toplamam lazım. Pumplayamıyorum bunu. Birazcık pumplayacağım, getirin o coinleri işte.
Delist edemiyor çoğunu.
Yani delist de edemiyor. Anlayabiliyor musunuz püf noktasını? Birazcık pumplayacağım. Hazır getirmişken satın.
Delistler de boşuna delist olmuyor yani. Oradakiler çalışmadığı için değil çoğu. Ellerinde kalmadığı için.
Tabi dört tane coin delist oldu. iki tanesi falan çok iyi çalışıyormuş o coinlerin. Öyle Twitter'da öyle gördüm yani. Niye delist ettim bunları falan filan diyordu millet. Ekibi çalışıyor, her şey çalışıyor. Niye? E yoktan sattı adam, ne yapsın? Ekip de bir şey diyemiyor. Küçük ekip çünkü.
Güçleri yetmiyor onlara.